Ahlaki gelişim ve değerler eğitimi. Aşağıda verilenlerden hangisi ahlak felsefesinin temel kavramları arasında yer almaz? A. Erdem. B. İyi, kötü. C. Karakter. D. Sorumluluk. E. Özgür irade. Doğru cevap C. Karakter. Aşağıdakilerden hangisi değer eğitimde çocuklara neden iyi model olmak gerekir sorusunun cevabı olamaz? A. Öğrenme yaşantılarının çokluğu ahlak gelişimini hızlandırdığı için. B. Bilişsel yapıları gereği ahlak ilkelerini anlatmakta yetersiz oldukları için. C. Çocukları sıkı bir disiplin ve kontrol altında tutabilmek için. D. Söz yerine uygulamanın kuralların benimsenmesinde daha etkin olduğu için. E. Değer eğitiminin amacının ahlak sevgisini kazandırmak olduğu için. Doğru cevap C. Çocukları sıkı bir disiplin ve kontrol altında tutabilmek için. Mehmet son zamanlarda içine kapanmıştır. Sürekli gergindir. Evde kendisini çok yalnız hissetmektedir. Okulda tek başına olmayı tercih etmekte, ailesine karşı saldırgan tavırlar sergilemektedir. Sürekli bilgisayar başında oturmakta ve çeşitli oyunlar oynamaktadır. Sosyal medyada vakit geçirdiğinde kendisini çok mutlu hissetmektedir. Aksi takdirde çok üzülmektedir. Çünkü bir tek sosyal medyanın kendisine arkadaşlık etmekte ve eğlendirmektedir. Yukarıda yer alan metinde aşağıdakilerden hangisi konu edilmektedir? A. Okul aile işbirliği. B. Anksiyete rahatsızlığı. C. Sosyal medya bağımlılığı. D. Otoriter aile tipolojisi. E. Sürekli yeme arzusu. Doğru cevap C. Sosyal medya bağımlılığı. Aşağıdakilerden hangisi aktif iyinin tanımları arasında yer almaz? A. Yanlış davranışları düzeltmeye çalışır. B. Sorgular, eleştirir ve doğruyu bulur. C. Sürekli kendini geliştirir. D. İyilikleri çoğaltmak için çabalar. E. Sorumluluk almaktan kaçınır. Doğru cevap E. Sorumluluk almaktan kaçınır. Aşağıdakilerden hangisi pedagojik formasyon ile ilgili alınması gereken eğitim disiplinleri arasında yer almaz? A. Öğretim teknolojisi. B. Materyal tasarımı. C. Özel eğitim yöntemleri. D. Eğitim tarihi. E. Gelişim psikolojisi. Doğru cevap D. Eğitim tarihi. Aile bireyleri arasında güven ve sevgi ihtiyacının karşılanmasını sağlamak ailenin aşağıdaki fonksiyonlarından hangisiyle ilişkilidir? A. Ekonomik. B. Biyolojik. C. Sosyolojik. D. Kültürel. E. Psikolojik. Doğru cevap E. Psikolojik. İnanç, cesaret, saygı. Yukarıda verilen kavramlar aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. Huy. B. Ahlak. C. Kişilik. D. Özgüven. E. Karakter. Doğru cevap D. Özgüven.
Aşağıdakilerden hangisi ahlakın işlevleri arasında yer almaz? A. Ahlak esasları toplum aracılığıyla bireylere aktarılır. B. Bireyin sosyalleşme sürecine katkı yapar. C. Sosyal barışın sağlanmasına yardım eder. D. İnsanlara ideal davranış biçimlerini gösterir. E. Bireyin değer dünyalarını şekillendirir. Doğru cevap A. Ahlak esaslarını toplum aracılığıyla bireylere aktarılır. Aşağıdaki değerlerle ilgili görüşlerden hangisi meşhur Türk felsefeci Hilmi Ziya Ülken'e ait değildir? A. Değer bir şeyin arzu edilebilir veya edilemez olduğu hakkındaki inançtır. B. Değerlerin bir kısmı maddi, bir kısmı ise manevi unsurlar taşırlar. C. Değerler içkin, aşkın ve normatif değerler olmak üzere üç gruba ayrılır. D. Normatif değerler sözler, fiiller ve şeyler arasındaki değişimdir. E. Maddi ve manevi değerler her zaman bir arada ve iç içe olurlar. Doğru cevap A. Değer bir şeyin arzu edilebilir veya edilemez olduğu hakkındaki inançtır. Dil birliği, ülkü birliği, tarih birliği, kültür birliği. Yukarıdaki ifadelerden aşağıdakilerden hangisini tanımlamaktadır? A. Toplumsal yapı, B. Vatandaşlık, C. Vatanseverlik, D. Millet, E. Bağımsızlık. Doğru cevap D. Millet. Davranışı izleyen ve canlı üzerindeki olumlu bir etki yaparak davranışın gerçekleşmesindeki ve tekrarlanmasını sağlayan uyarıcılara ... denilmektedir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Pekiştireç, B. Uyarı, C. Ödül, D. Teşvik, E. Motivasyon. Doğru cevap A. Pekiştireç. 1. Değerler tartışmasız bir şekilde sunulur. 2. Karar vermede düşünce becerileri kullanılır. 3. Olaylardan ders çıkartılması hedeflenir. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri değer telkini yaklaşımı ile ilgili değildir? A. Yalnız 2, B. Yalnız 1, C. 1 ve 2, D. 1 ve 3, E. 2 ve 3. Doğru cevap A. Yalnız 2. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk örneklerinden biri değildir? A. Evdeki görevlerini bilmek ve aksatmadan yerine getirmek. B. Yaşlılara yoldan geçerken yardım etmek. C. Toplumdaki insanlara saygılı olmak. D. Yaptığı hatayı sahiplenmek ve özür dilemek. E. Grup çalışmalarında üzerine düşen görevleri aksatmak. Doğru cevap E. Grup çalışmalarında üzerine düşen görevleri aksatmak. Doğru sözlü olmak, doğru şahitlik yapmak, istikamet üzere olmak. Yukarıda yer alan ifadeler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? A. Asalet, B. Adalet, C. Tanıklık, D. Etik, E. Merhamet. Doğru cevap B. Adalet.
1. Özgür ve özerk olmak. 2. Arzuları gerçekleştirememek. 3. Müstakil karar alabilmek. Yukarıdakilerden hangisi bağımsızlık değeri ile ilgili değildir? A. Yalnız 1, B. 2 ve 3, C. 1 ve 2, D. 1 ve 3, E. Yalnız 2. Doğru cevap E. Yalnız 2. Millet çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarındaki dil nokta nokta nokta, duygu nokta nokta nokta, gelenek ve nokta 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 birliği olan insan topluluğu olarak tanımlanmaktadır. Yukarıdaki cümlede boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirildiğinde anlamlı bir tanım ortaya çıkmaktadır? A. Tarih, ülkü, adalet. B. Tarih, ülkü, görenek. C. Edebiyat, ülkü, ahlak. D. Gönül, ülkü, adalet. E. Edebiyat, örf, ahlak. Doğru cevap B. Tarih, ülkü, görenek. Aşağıdakilerden hangisi ahlak ve değer eğitiminde değer analizi yaklaşımına ait görüşlerden biri değildir? A. Davranışın seçiminde öğüt ve talimat verilmez. B. Derse açık uçlu sorularla başlanır. C. Sosyal değerlere ilişkin konulara odaklanılır. D. Öğrenci zihinsel yetkinliğe ulaşmış olmalıdır. E. Bilimsel düşünme basamakları kullanılır. Doğru cevap B. Derse açık uçlu sorularla başlanır. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullanımının olumlu sonuçları arasında yer almaz? A. Hedefe etkili bir şekilde ulaşma. B. Yeni bir iletişim dili oluşturma. C. Sohbet ortamları oluşturma. D. Gelişmeleri zamanında takip etme. E. Sosyal iletişim sağlama. Doğru cevap B. Yeni bir iletişim dili oluşturma. 1. Tüketim kültürü. 2. Yeni bir ahlak anlayışı. 3. Yeni bir eğitim sistemi. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri sosyal medyanın yeni bir kültür oluşturma rolleri arasında yer almaz? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. Yalnız 3, D. 2 ve 3, E. 1 ve 3. Doğru cevap C. Yalnız 3. 1. Bireysel yön. 2. Sosyal yön. 3. Ahlaki yön. 4. Felsefi yön. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri mesuliyet, sorumluluk alanları ile ilgili değildir? A. Yalnız 4, B. 3 ve 4, C. Yalnız 1, D. 2 ve 3, E. 1 ve 2. Doğru cevap A. Yalnız 4. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Birinin ecdadına mı saldırdı? Hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa kovarım. Yukarıda yer alan Mehmet Akif Ersoy'a ait şiirde aşağıdakilerden hangisine ya da hangilerine ulaşılabilir? 1. Özgürlük aşkı. 2. Değerbilirlik. 3. Vatan sevgisi. 4. Vefa duygusu. A. 1, 2 ve 4. B. 3 ve 4. C. Yalnız 1. D. 1 ve 3. E. Yalnız 2. Doğru cevap A. 1, 2 ve 4.
Aşağıdakilerden hangisi değer telkini yaklaşımının amaçları arasında yer almaz? A. İyi olarak kabul edilen değerlerin tartışmadan kabulü beklenir. B. Öğrenciye belirli değerlerin içselleştirmesini sağlamak esastır. C. Değerlerin doğruluk veya yanlışlığının sorgulanması beklenmez. D. Değerler sınıfta paylaşılır ve müzakere edilerek kazanılır. E. Dersin işlenişinde öğretmen aktif, öğrenci pasiftir. Doğru cevap D. Değerler sınıfta paylaşılır ve müzakere edilerek kazandırılır. Aşağıdakilerden hangisi vicdanın işlev ve tanımları arasında yer almaz? A. Davranışları takdir ve tenkit etme yetisi. B. Kötülükler karşısında elem duyma gücü. C. Ahlaki olgu ve değerleri temellendirmesi. D. İyiyi kötüden, güzeli çirkinden ayırma yetisi. E. Faziletli fezaletten ayırma yetisi. Doğru cevap C. Ahlaki olgu ve değerleri temellendirmesi. Aşağıdakilerden hangisi öğretmen yeterlilikleri arasında yer almaz? A. Özel alan bilgisi. B. Mesleğe adanmışlık. C. Göreve vaktinde başlamak. D. Genel kültür. E. Tutarlı bir kişilik. Doğru cevap C. Göreve vaktinde başlamak. Bir ülkenin maddi ve manevi açılardan yükselmesi, kötü emellere alet edilmemesi, başarı ve huzur içerisinde yaşanabilmesi için çaba ve gayret göstermeye ... denir. Yukarıdaki boşluğa getirilebilecek en uygun ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Bayrak. B. Millet. C. Saygı. D. Bağımsızlık. E. Vatanseverlik. Doğru cevap E. Vatanseverlik. Aşağıdakilerden hangisi eğitim öğretimde kavram öğretiminin sağladığı faydalar arasında yer almaz? A. Ahlaki konular felsefi bir boyut kazanır. B. Öğrencilerde problem çözme becerisi gelişir. C. Karmaşık konuların öğrenimi kolaylaşır. D. Bireysel ve sosyal iletişime katkı sağlanır. E. Soyut düşünceler somutlaştırılır. Doğru cevap A. Ahlaki konular felsefi bir boyut kazanır. Yardım yapmak, diğer insanların menfaat ve mutluluğu için kendini ... etmek, kendi ... vazgeçmek, mal ve ... fedakarlıkta bulunmaktır. Yukarıdaki cümlede verilen boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Armağan, zamanından, rahatından. B. Feda, kabahatinden, zamanından. C. Heba, zamanından, rahatından. D. Feda, rahatından, zamanından. E. Hibe, rahatından, hayatından. Doğru cevap D. Feda, rahatından, zamanından.
Yetkiyi özgürce kullanabilme, iyi ve kötü arasındaki doğru seçimi yapabilme, müstakil karar verebilme, iç güçleri dengeli kullanabilme. Yukarıda verilen ifadeler aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? A. Hukuk, B. Ahlak, C. Bağımsızlık, D. Etik, E. Adalet. Doğru cevap C. Bağımsızlık. Aşağıdakilerden hangisi ahlak ve değerlerin işlevleri arasında yer almaz? A. İyi ve doğruya rehberlik etme. B. Davranışların sebeplerini açıklama. C. Davranışlara kaynaklık etme. D. Sosyal hayatı düzenleme. E. İnsanın özgürlüğünü elinden alma. Doğru cevap E. İnsanın özgürlüğünü elinden alma. 1. Ahlak ilkelerini otoriteden bağımsız olarak seçerler. 2. Davranışlarda kişiler arası ilişkiler ve işbirliği esastır. 3. Uzlaşım sonrası seviye olarak da isimlendirilir. 4. Kanun ve düzene özümseyerek riayet edilmeye başlanır. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri gelenek sonrası ahlaki düzene ait bireylerin karakteristik ahlak anlayışıdır? A. Yalnız 2, B. 1 ve 3, C. Yalnız 1, D. 2 ve 4, E. 1 ve 2. Doğru cevap B. 1 ve 3. Aşağıdakilerden hangisi düşünce halindeki insanın pratik yansımaları arasında yer almaz? A. Başkaları hakkında hayır düşünmek. B. Kin ve öfkeyi tutabilmek. C. Kötülüğe iyilikle karşılık vermek. D. Hata ve suçları affetmemek. E. Ölçü ve dengeli davranmak. Doğru cevap D. Hata ve suçları affetmemek. Aşağıdakilerden hangisi kazanılmış ahlak ile ilgili değildir? A. İç güçlerin eğitim ve çevre tesiri ile şekil almasıdır. B. Özgür seçim ve isteyerek yapılırlar. C. Bilinçli olarak gerçekleştirilen fiillerdir. D. İnsan doğasında aslen yerleşik bulunan iç kuvvetlerdir. E. Tekrarlanan ve melekeye dönüşen davranışlardır. Doğru cevap D. İnsan doğasında aslen yerleşik bulunan iç kuvvetlerdir. Aşağıdakilerden hangisi baskıcı tutum sahibi aile tipinin karakteristik özellikleri arasında yer almaz? A. Çocukların her kurala koşulsuz uyması beklenir. B. Çocuklar sürekli suçlanır veya cezalandırılır. C. Çocuğun kişiliği hiçe sayılır. D. Çocukların her davranışına müdahale edilir. E. Ailede çocuklarla ilişkiler sevgi temellidir. Doğru cevap E. Ailede çocuklarla ilişkiler sevgi temellidir. Aşağıdakilerden hangisi ahlaki muhakeme yaklaşımının karakteristik özelliklerinden biridir? A. Doğru değerin belirlenebilmesi için derslere açık uçlu sorular sorularak başlanır.
B. Doğru değer zıtlık içeren olaylar içerisinde öğrencilerin tartışmalarıyla bulunur. C. Doğru değer olayın sebepleri hakkında bilimsel araştırmalar yaptırılarak bulunur. D. Doğru değer tartışmalar sonucunda öğrenciler tarafından belirlenir. E. Değerler öğrencilere ders içi ve ders dışı çeşitli örtük uygulamalarla hissettirilir. Doğru cevap B. Doğru değer zıtlık içeren olaylar üzerinde öğrencilerin tartışmalarıyla bulunur. Aşağıdakilerden hangisi çocuklarda değer oluşturma sürecinin sosyal medyanın elindeki kuvvetlerinden biri değildir? A. Sözlü iletişim. B. Psikolojik iletişim. C. Görsel iletişim. D. Yazılı iletişim. E. Kültürel iletişim. Doğru cevap B. Psikolojik iletişim. Yapılması yasaklanan işlerin kaynağı nokta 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 iken nokta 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 ve yardımlaşmanın kaynağı kendin için yapılmasını istediğin şeyleri başkaları için de yap nokta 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 ilkesidir. Yukarıdaki cümlelerdeki boşlukları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Hukuk, hayır, ahlak. B. Adalet, iyilik, ahlak. C. Etik, hayır, ahlak. D. Ahlak, iyilik, etik. E. Kanun, sadaka, etik. Doğru cevap B. Adalet, iyilik, ahlak. Davranış kişinin düşünme, sevinme, üzülme, öğrenme ve hayal görme gibi nokta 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 koşma, gülme, konuşma ve yapıp etme gibi dıştan görülebilir. Nokta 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 öğrenme ürünü eylemleridir. Yukarıda yer alan cümlelerdeki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Bireysel, sosyal. B. Psikolojik, fiziki. C. Psikolojik, sosyal. D. Manevi, maddi. E. İçsel, dışsal. Doğru cevap E. İçsel, dışsal. Aşağıdakilerden hangisi ahlaki açıdan sorumlu olma şartları arasında yer almaz? A. Sağduyu sahibi olmak. B. Cesur olmak. C. İrade sahibi olmak. D. Özgür olmak. E. Eylemin maksadını bilmek. Doğru cevap B. Cesur olmak. Aile kavramını ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Tesadüfen bir araya gelinmiş sosyal yapıdır. B. Sosyal bir kavramdır. C. Toplumun en küçük birimidir. D. Yasalarla korunmuştur. E. Sosyal değerlerin aktarılmasında önemlidir. Doğru cevap A. Tesadüfen bir araya gelinmiş sosyal yapıdır.
Aşağıdaki davranışlardan hangisi anne ile çocuk arasındaki ilişkiyi olumsuz yönde etkiler? A. Beslenme saatinde birlikte olmak. B. Çocukla fiziksel temas kurmak. C. Çocukla göz göze iletişim kurmak. D. Babanın anneye yardımcı olması. E. Korumacı tavırlarla tutarlı olmak. Doğru cevap E. Korumacı tavırlarda tutarlı olmak.